Hoparlörlü zikir mahallenin canına tak etti, kavga çıktı.
Beni dövdüler, o bakkal beni kurtardı bunların elinden.
Rabbani Tasavvuf Faruki İlim Derneği üyeleri 3 yıl önce Konya'daki bu caminin bodrum katını kiralamıştı. İddiaya göre dernek üyeleri haftanın 3 günü yatsı namazı sonrası zikir çekmeye başladı. Önceleri sorun yoktu ama geçen Ramazan ayında derneğe bir de hoparlör bağlandı. Zikir çekilirken çıkan ses mahalleliyi rahatsız etti.
Üç tane, dört tane hoparlör takıyorlar, zikrediyorlar. Bütün mahalle duyuyor. Mahalle geliyor hacıya ki sen buranın dernek başkanısın. Biz rahatsız oluyoruz, çocuklarımız uyuyamıyor. Hacı gidiyor, tamam diyor. Hacı geliyor, bir daha başlıyorlar.
Mahallede imza toplandı, şikayet edildi. Derneğin taşınması istendi ama bu girişim işe yaramadı. Sorun çözülemedi.
Pencerenin önüne kadınları yığılıyor, içeride kendileri. Biz bir şey dedik miydi çoklar bizi dövüyorlar. Hepsi sarıklılar, bilemiyoruz, tanıyamıyoruz.
Sonunda tartışmalar kavgaya dönüştü. Dernek üyeleriyle mahalleli sokak ortasında birbirine girdi. O anlar güvenlik kameralarına da yansıdı. İki kişinin yaralandığı kavga polisin müdahalesiyle son buldu. Mahalleli derneğin kapatılmasını istedi.
Biz valiliğe, gerekiyorsa başbakanlığa bunu ulaşmaları için talepte bulunuyoruz. Bu adamların buradan kaldırılmasını istiyoruz.